Bir buluşma. Lobideyim. Bildiğiniz gibi dün bir deprem oldu. Depremden yarım saat önce çok sinirliydim. Panik atak hastası olduğum için ya ilaç almam gerekiyordu ya da kendime iyi gelecek bir şey yapmam gerekiyordu. Ve bunu her zaman atlatmak için genelde motorumla hız yapmayı tercih ediyordum. Evet, hayatımızda depremler sürekli olacak. Allah zaten yazdıysa bunun kimse önüne geçemez. Benim öyle çok bir yok bir hayattan beklentim. Bir, bir otelin duvarındaki gereksiz bir tablo gibiyim herkesin hayatında. Gerek ailemin hayatında bir fazlalığım, gerek arkadaşlarımın arasında bir fazlalığım, gerekse TikTok'ta bir fazlalığım. Sürekli ban yiyorum zaten, görüyorsunuz. Evet, motorun üzerinde yakalanmışım galiba. Ya da içimdeki depremler beni düşürdü. Nasılsın diye soracak olanlar varsa iyiyim. Önemli olan dışarıdaki depremler değildir. İçinizde verdiğiniz depremlerdir.